Arkadaşlar iyi nöbetler. Sağ olun. İyi yıllarınız olsun. Sağ olun efendim. Sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllarınız olsun. Sağ olun efendim. Ile beraber. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Maşallah ha. Öncelikle iki bin yirmi bir yılının önce Yozgat'ımıza, ardından ülkemize, tüm insanlığa sağlık, huzur, mutluluk getirmesini diliyorum. Zor bir yıldan çıktık. Umarım yeni yılda öncelikle virüsle mücadelede başarıyı sağlarız. iki bin yirmi yılında bu mücadelede en önde en ön safta yer alan başta sağlıkçılarımız olmak üzere emniyet teşkilatımıza, jandarma teşkilatımıza, belediyemize, tüm kurumlarımıza teşekkür ediyoruz. Umarım iki bin yirmi bir yılı daha sağlıklı, daha mutlu, daha huzurlu geçer. Hayırdır bu saatte nereye?
Ee, Fransa'ya uçuşumuz var.
Fransa'da çalışıyorsunuz mu abi?
Çalışıyoruz oradayız. Evet.
Ha, şimdi memlekete gittiniz.
Memlekete geldik. Yani on gün kaldık. Ana baba ziyareti var.
Var mı evraklarınız?
Hepsi.
Hayırlı yolculuklarınız olsun.
Sağ olasın.
Allah hayırlısı düşmeyi nasip etsin. Hemşire benim.
Son şu şeyimiz, şu e, ehliyetimiz, sürücü veziresi.
Bazı işler yarım bıraktım. İyi nöbetler arkadaşlar. İyi yıllarımız olsun. Nasılsınız? Yoğun mu? Hep yoğun desin. Bu sene, bu sene hep yoğun. Allah sizi başımıza eksik etmesin. Emeklerinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun amca. Allah şifa versin. Nasıl iyisin?
Şükür iyi yani.
Ne sıkıntımız var?
Vücutum alerji yaptı.
Alerji yaptı. E arkadaşlar burada bak yedi yirmi dört. Hep buradalar sağ olsunlar.
Sağ ol, Allah razı olsun hepsinden, hepsinden Allah razı olsun.
Sağlıkçılarımız. Allah hepsinden razı olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Var mı bir isteğiniz, bir emriniz?
Yok sağ ol, canınızın sağlığı. Allah razı olsun.
Hadi geçmiş olsun. Geceler.
Olun valim, hoş geldiniz.
Allah analı babalı büyütsün. Çok fazla yaklaşmayalım.
Amin inşallah.
Daha yeni doğum yapmışsınız.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Vatan millete, atasına, dinine, devletine, milletine inşallah hayırlı evlat olur.
Sefalar getirdiniz. Bizi şey... Amin, amin, amin inşallah valim.
Allah analı babalı büyütsün. Yeni yıl kutlu olsun. Sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllarımız olsun. Nöbetteyiz. Milletimiz için her gün olduğu gibi nöbetteyiz. Emeklerinize sağlık. Arkadaşlar iyi nöbetler, iyi seneler. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Eyvallah. Maşallah. Bak hep nöbetteyiz. Bu sene hep nöbetteyiz. Allah başınıza eksik etmesin. Sağlık, sıhhat versin öncelikle size. Emeklerinize sağlık arkadaşlar.
Ablacığım geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Allah'ım şifa versin.
Allah razı olsun.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin inşallah.
Vatana, millete, dinine, devletine, atasına hayırlı evlat olsun inşallah.
Amin.
Adını ne koyduk?
Zehra Nur.
Allah adıyla yaşatsın.
Amin.
Her daim. Milletin hizmetinde, devletin emrinde. Var mı sıkıntımız Yozgat'ta? Asayişi. Var mı araba maraba? Geçen meşen var mı? Var mı? Yeni nöbetler Ayağınıza taş değdirmesin.
Sağ olun Sayın Valim.
Hayırlı nöbetleriniz olsun. İyi yıllarınız olsun. Hayırlı seneleriniz olsun.
Sağ olun Sayın Valim.
Sağlıklı yıllarınız olsun. Ayağınıza taş değmesin. Çok mu gittiniz?
Efendim Trabzon'dan biz hamsi yapıyoruz. Aa, yaz sezonu için donuk olarak. Ondan buradan oraya transfer ediyoruz efendim.
Hamsi götürüyor. Öyle mi? Ee, yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Yeriniz kutlu olsun. Çorba mı ikram, çorba mı ikram etti?
Sağ olun efendim.
Emniyet arkadaşlar. Vermesin.
Amin amin amin.
Amin. Emniyetimize, jandarmamıza teşekkür ediyoruz. Allah ayağına taş değdirmesin arkadaşlarımız.
Amin efendim.
Arkadaşlar iyi nöbetler. İyi seneler. Sağlıklı, huzurlu ömürler diliyoruz. İnşallah yangınsız geceler diliyoruz. Ama maşallah biz nöbetteyiz.
Bugün için iki mesela
Yani her gün
Mustafa.